Evet arkadaşlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Bakın nereye geldik. Daha önce de biliyorsunuz bunları burada bırakmıştık. Minnacıklardı. Civciv mantarı, civciv bacağı mantarı deniyor arkadaşlar. Craterellus lutescens. Harika ya vallahi. Mantarlarımız arkadaşlar burada kar gördüler, yağmur gördüler. Ama yine de şahane bir şekilde büyümüşler. Şimdi şöyle bir tane alayım sizlere. Küçük bir tanıtımını yapalım. Ondan sonra bu güzellikleri toplarız arkadaşlar. Bakın mantarımız şu şekilde kahverengimsi, grimsi, hafif de siyahımsı bir şapkaya sahip. Bakın şapka altında arkadaşlar lamel yok. Bunlar damarlı yapılar mevcut. Biliyorsunuz kaz ayağında da vardı aynı şey. Bu şekilde bir lamel yapısı var mantarımızın. Şöyle sarıdan daha griye doğru dönen bir sapımız var. Tabi bu yaşlandıkça bu şekilde oluyor. Bakın şurada yine koyu renkte güzel bir örnek var. Bildiğiniz bunu böyle tutarsak böyle civciv bacağı gibi de düşünebilirsiniz. İsmini hak eden güzel bir mantar. Çanakkale bölgesinde pek bilinmiyor. Pek rastlayan da yok sanırım. Daha önce bana İbrahim abi gördüğünü söylemişti. İbrahim Boztepe bundan geçen sene söylemişti. Biz bunları bulalı yaklaşık bir iki ay oldu. İlk amcam buldu. Bana dedi böyle böyle. Ben çok sevmiştim. O zaman Kanlıca ile uğraşıyorduk. Pek bakamamıştık. Ondan sonra geldik. Bunları burada gördük. Bakın şu hepsi şu boyuttaydı bunlar. Bakın şimdi hepsinin şapkaları gelişmiş. Karda ve soğuklara dayanıklı bir mantar arkadaşlar. Yani hiçbir şey bulamazsınız. Eğer böyle bir öbeğiniz, ocağınız varsa gidip onları toplayabilirsiniz. Çünkü mantarımızdan bu mantarımız her türlü, yani birçok hava muhalefetine dayanıklı bir mantar. Bunu arkadaşlar bu şekilde temiz temiz toplamak lazım. Toplayacaksınız, sapını hafiften keseceksiniz. Mantarımızı o şekilde toplayacağız. Dediğim gibi bölgemizde pek bilinen bir tür değil. Muhtemelen de yeni çıkmaya başladı. Çünkü daha önce ben bu merayı mesela devamlı Kanlıca için geliyoruz arkadaşlar. Hiç denk gelmemiştik. Mantarımız iğne yapraklı ağaçları seviyor.
Genelde çamlık alanlarda. Çamlık alanların da arkadaşlar nemli kısımlarında. Burası şu an tam bu çamlığın yukarıdan aşağı geldik. Çamlığın nemli kısmı. Amcam da burada. O da hemen bir avuç civcivi eline almış bile. Bakın şöyle çok güzel sapsarı mantarlarımız. Bu şekilde sonbahardan kış ortalarına, kış sonuna kadar bulabileceğiniz bir tür. Genelde arkadaşlar mantarımızı yani yumurtalı tavsiye ediyorlar hani tüketimi konusunda veya sos olarak kurutulabilen bir tür. Atıyorum bunu kurutup yaklaşık 5-6 ay, bir seneye kadar rahatlıkla muhafaza edebilirsiniz. Kuruttuktan sonra da yemeklerde sos olarak da tavsiye edilen bir tür. Konservesi de yapılıyormuş bu arada. Onu da geçenlerde öğrendik. Bakalım daha öğreneceğiz çünkü çok bizim aşina olduğumuz bir tür değil. Şöyle alalım. Bunların böyle alıp saplarını kesip bu şekilde toplayacağız mantarlarımızı. Bakın ya, şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle harika bir şekilde çıkmışlar. Çok iyi ya. Ben biliyorsunuz bunları bulalı yaklaşık bir ay oldu mu amca?
Bir buçuk ay falan oldu.
Bir buçuk ay oldu ilk gördüğümüzden yana. Bakın 1,5 ayda çok fazla gelişmemişler ama tam istediğimiz boyutlara da ulaşmışlar. Bakın bunların altında falan hep varmış. Tabi basılmış, ezilmiş. Meraya çünkü başkaları da geliyor. Bilmedikleri için mantarımıza basıp geçmişler. Şu şekilde bakın. Şöyle sapının içi de boş bu arada arkadaşlar. Bakın şöyle bir kopartayım bir tanesini de. Boş bir sap. Bakalım biz de mantarımızı en azından büyük olanları bu şekilde toplayacağız. Diğerlerini de şey yapacağız arkadaşlar. Bırakacağız. Seneye inşallah yine aynı bölgeden toplarız. Seneye muhtemelen bölgemizde birçok insan daha bu mantarı bulup toplamaya başlayacaktır. Yani en azından biz de buna vesile oluruz diye düşünüyorum. Çok fazla karıştırılma ihtimali olan bir tür değil. Anlattığımız gibi bakın açık kahverengi veya daha koyu tonlarda oluyor. Bir şapka, altlarda lamel yok, damarlı bir yapı. Sarı bir sap, sarımtırak, hafiften turuncuya da benziyor. Çok güzel bir sap rengi var arkadaşlar. Şöyle alalım. Bakın daha buralarda bir sürü sanki böyle bitki kökü gibi çıkıyor. Hala daha çıkıyor arkadaşlar.
Olmadı geliriz ya, bakarız bakalım. Bir iki hafta sonra yine ziyaret ederiz. Bu bıraktıklarımızın akıbetine bakmak için. Şöyle güzel bir ocak, öbek. Zaten başka da görmedik. Sadece burasını şu an şey olarak biliyoruz. Bakın burada üstüne dallar bindiği için böyle buruşmuş buruşmuş kendi halinde şu şekilde. Hop gel bakalım. Evet arkadaşlar, tek elle tabi biraz zor oluyor. Evet, amcam hemen toplamış zaten bir kısmını. Şöyle güzel kocaman bir örnek alalım şuradan ya. Geçen geldiğimizde vardı burada. Tavuk bacağı gibi vardı. Evet mesela şu. Oo, çok iyiymiş. Hemen bundan güzel bir fotoğraf.
Sen tek sepete topluyorsun.
Şöyle. Tabii tabii benim sepete toplayalım da. Buyurun şunu dolduralım. Görüyoruz genelde arkadaşlar, biliyorsunuz İstanbul'da çok meşhur bir mantar bu. İstanbul'da böyle sepet sepet topluyorlar. Hatta sağ olsun Sinan abi falan çağırıyor. Gel diyor, kamyonla var diyor ama artık ona da gerek kalmadı. Çünkü kendi bölgemize de bulduk. Bölgemizde şimdi arkadaşlar daha borazan mantarının biraz peşine düşmeyi düşünüyorum. Bundan sonraki dönemde esas mart mantarı. Benim favori mantarım arkadaşlar mart mantarı. Geçen sene bulmuştum hatırlarsanız. Videolarımı izleyenler bilirler. Hayatımda yediğim en lezzetli mantardı. Yani bence onun üstüne şu an mantar yok. Ama az bulduğum için, az tükettiğim için de olabilir. Bu sene deneyeceğiz. Şahane, harika bir mantardı mart mantarı. Onun için Şubat ayının biraz daha ortalarını bekleyeceğiz. Ondan sonra gidip bakacağız bakalım çıkmış mı diye. Civciv mantarı ile ilgili arkadaşlar söyleyeceklerimiz bunlar. Sizin de aklına takılan sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Çok da fazla zaten şey bir mantar değil, zor bir mantar değil. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kısa bir alanda uzun bir çekim yaptık. Dedim 8 dakikayı doldursun. Şimdiden teşekkürler. Beğenip yorumda yaparsanız o da çok güzel olur. Şimdilik hoşça kalın.